Depremler nasıl oluşur?
Yer kabuğundaki levhaların hareketi sırasında meydana gelen kırılmalar sonucu oluşan titreşimlerin yeryüzünü sarsması olayına deprem denir. Örnek olarak bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi, iki bin on bir Van depremi ve iki bin yirmi İzmir depremi verilebilir.
Deprem öncesi neler yapılmalıdır?
Deprem öncesi yapılması gereken şeyler şunlardır. Afet planı yapılmalıdır. Devrilme tehlikesi bulunan eşyalar sabitlenmelidir. Evlerde deprem çantası bulunmalıdır. Yapılacak binaların zeminleri ve kullanılan malzemeler depreme göre sağlam olmalıdır. Toplumun bütün kesimleri deprem konusunda bilinçlendirilmelidirler. Ev ve iş yerlerimize deprem sigortası yaptırmalıyız.